Selam dostlar, ben Koser, kanalıma videoma hoş geldiniz dostlarım. Bugün sizlerle birlikte efsane bir video ile karşınızdayım. Bugün bebek oluyoruz dostlarım. Bildiğimiz ufacık bir bebek oluyoruz ve şu niye kadar çirkin bir bebek bilmiyorum. Bu bebekse biz salyangoz gibi bir şeyiz herhalde. Neyse, oyunun amacını anlatacağım dostlarım. Buradaki biberonu alıyorsunuz. Şöyle, yok ben girmeyeceğim birader. Şuradaki bir biberonu böyle ağzınıza sokuyorsunuz, içiyorsunuz ve güçleniyorsunuz, bu kadar. Oyunun başka hiçbir amacı yok. Dostlarım, daha fazla bütün animasyon videolarının, yani animasyonla alakalı, animasyonla alakalı ya, simülatör videoları isterseniz kanalımıza abone olup videomuza like atabilirsiniz. Kafam nedense animasyona gitti. Demek ki animasyonsal bir şey izledim az önce, bilmiyorum. <laughs> Bu oyunu çok ama çok önceden oynamıştım. Yani çok çok önceden oynamıştım. Daha bu şapkalar bile yoktu oyunda. İlk <laughs> oyunun ilk böyle popüler olduğu zamanlar oynamıştım oyunu. Bir baktım olan beş yüz oynanıyor. Lan dedim ben bu oyunu oynarım birader. Ben bu oyunu oynarım dedim. Hemencik kaydı açtım dostlar. Kapak fotoğrafı falan hazırladım. Zaten uzun zamandır da video atmıyordum. Benim için çok iyi oldu bu oyun. Çünkü bütün oyunlar birbirlerine benziyor. Ulan oyun çekemiyorsun, oyun videosu çekemiyorsun. Bir de Robux falan bulmaya çalışıyorum bu aralar. Durumlar biraz kötü. Sponsorluk falan almıyorum arkadaşlar uzun zamandır bildiğiniz üzere. Birkaç tane kişi geldi sponsorluk almak için. Fakat ben kabul etmedim arkadaşlar. Çünkü kanal kumarhaneye döndü. <laughs> Bir ton kişinin arkadaşlar şeyleri var. Cepte para yok. Robux yok, hiçbir şey yok. Robux alamıyoruz birader. O yüzden karakter de dizemiyoruz. O yüzden şu anda kanala abone olup video like atmalısın dostum. Neyse, şaka bir yana dostlarım, şu hızlı bir şekilde beş yüz olsun da bir tane şu sıradan kasadan açak yahu. Neredeyse oldu dostlarım. Neredeyse çok az kaldı. Neredeyse oldu ve oldu. beş yüz iki oldu. Nice dostlarım. Hızlı bir şekilde şuradan bir tane şu şapkadan açmak istiyorum. Bakalım ne çıkacak. Sıradan şapka çıktı. Şaşırır mıyız? Şaşırmayız. Bizim zaten şans o kadar da fazla değil dostlarım. Hızlı bir şekilde şu şapkayı takalım. Artı dört artı iki veriyor. Güzel güzel. Artı dört artı iki iyidir dostlarım. Hızlı bir şekilde ben şuradan bir çıkmak istiyorum. Şu pet yerine gitmek istiyorum. Bakalım bu pet yerine neler varmış. Şu petler neler veriyor ve ne kadar. Pet de beş yüzmüş. Bundan da bir tane açabiliriz. Abi bir de gribim, çok kötüyüm. İkide bir bak bak bak, iyi izle, iyi izle. Ah, gördünüz mü gribi? Gribi gördünüz mü? Çok kötüyüm abi. Gerçekten çok kötüyüm ya. Bu halimle sizlere video çekmeye çalışıyorum. O yüzden kanala like atmayı unutmayın. <laughs> Arkadaşlar, oynamamı istediğiniz oyunlar varsa onları da hızlı bir şekilde yorumlara yazın. Çünkü oyun bulamıyoruz ve sizlere ne kadar fazla oyun isterseniz ben o video oyun o oyunları çekeceğim. Ee, bir tane arkadaşımız My Restaurant demişti. My Restaurant videoları çektim. Onun dışında şu anda kat isteyen çok fazla kişi var. Kat e, oynamamı istiyorlar. Şu anda onun da videoları hazırlanıyor. Evet, şöyle bir ufak bir mikrofon düzelttim. Evet, kat videosu da hazırlanıyor. Ama kat videosuna bir kill montaj tarzı bir şey yapmayı düşünüyorum. Yani sadece e, güzel killer aldığım yerleri böyle koyacağım, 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 koyacağım. O videoda büyük ihtimalle bir hafta olmadan gelmiş olur. E, o video çok güzel olacak ama gerçekten o video beni acayip uğraştırdı. Umarım sizler de beğenirsiniz o videoyu. Bu videoyu biraz da böyle sohbet muhabbet videosu da yapmak istiyorum. Çünkü uzun zamandır sizleri karşıma alıp düzgün bir sohbet etmedim. Eleştiri videolarından çıktığından beri zaten izlenmem falan da çok fazla düştü bildiğiniz üzere. Bu aralar çok fazla kişi Bloxford videoları falan da istiyor. Olmazsa onları da çekeceğiz. Benim bir arkadaşım Bloxford'da çok fazla gelişti. Olmazsa onunla da bir video çekeceğim dostlarım. Onu da böyle konuk edeceğim. Gel lan buraya diyeceğim. Gelecek o da, hızlı bir video çekeceğiz onunla birlikte. Bana Bloxford'u öğretecek inşallah gelirse, çocuk çalışıyor ya. Bu oyunda kod modu yok mu ya? Dur ben bir kodlara bakayım. Dostlarım epey kod kullandım ve şu anda epey de bir e, gol, şeyim oldu. Elmas, gold, her neyse ondan oldu dostlarım. Şu anda bu petlerden biraz açacağım ve bakalım neler çıkacak dostlarım. Turuncu kedi çıktı. Bir tane daha açmak istiyorum. Çünkü petler bizim çok ama çok işimize yarayacak diye düşünüyorum. Şapkalar o kadar yaramasa da ve en sonuncu pet çıkmış. Abi sen ne diyorsun, benim şansım bazen gerçekten gülüyor şu yüzüme. Gerçekten gülüyor arkadaşlar. Hızlı bir şekilde şöyle bakmak istiyorum. yüzde sekizlik çıkmış, yüzde on beşlik çıkmış dostlarım. İyi iyi güzel. Şu yüzde ikilik, yüzde ikiliklerden çıkaramadık ama yapacak bir şey yok dostlarım. Onlar da başka bir günün petleri olsun. Bu videonun olması ikincisini çekeriz dostlarım. Şimdi hızlı bir şekilde şu çantaya bir tıklayayım. Çanta açıl kanka. Çanta açıl. Evcil hayvanlara tıklayalım. Buradan evet level bir tak. Hop level bir, bir tane daha tak. Bunlar dört altı veriyor. Güzel güzel, iyidir iyidir iyidir. Yenir yenir. Evet hızlı bir şekilde bir beş yüz gold daha yaptım. Hızlı bir şekilde bir pet daha açmak istiyorum. Petimiz açıldı ve siyah tavşan çıktı. İyidir, güzeldir. Siyah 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 siyah. <laughs> Siyah vallahi. Ee, siyah demeyi çok sevmiyorum dostlarım. Kusura bakmayın. Hızlı bir şekilde söylüyorum. Evcil hayvanlara tıklayalım. Siyah tavşan altılık çok güzel abicim. Ve artık hızlı bir şekilde kasılabiliriz. Şimdi ben şöyle bir... Bizim pet nerede ya, gölge? Heh, geldi gölge. Tamamdır. Bir çıkmak istiyorum dostlarım. Ve abi büyümüşüm. Gerçekten büyümüşüm dostlarım. Hızlı bir şekilde şuraya doğru koşmak istiyorum. Çünkü şapka açacağız. üç tane şapka takabiliyormuşuz. üç tane şapkanın üçünü de takmak istiyorum. Petlerin animasyonları çok güzel olmuş ya. Böyle tıkkılı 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 yürüyorlar ve içeri girdiğimizde küçülüyormuşuz. Aa bak bu da çok güzel olmuş. Dostlarım hızlı bir şekilde ben şöyle bir bin para daha yaptım ve şunlardan artık iki tane daha açmak istiyorum. Ee, sahne önerisi diye bir şey çıktı. Bir tane daha açmak istiyorum. Hızlı bir şekilde açabilirsem açtım. Ve bakalım ne çıkacak? Lastik, ördek çıktı. Lastik, lastik, ördek, lastik, lastik, ördek, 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 ördek. Evet. Şimdi bu ne diyormuş? Artı dört. Tamam, bu da aynısı. Oy bak bu çok iyiymiş. Bu çok çok iyiymiş. Bak bu da çok iyiymiş. Bunlar da çok iyiymiş. Tamam neyse. Hızlı bir şekilde artık daha hızlı bir şekilde kasılabiliriz. Bakalım nasıl kasılacağız. Hızlı bir şekilde ne kadar gelecek çok merak ettim. Acaba ne kadar gelecek? Hızlı bir şekilde şöyle tıklayalım, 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 tıklayalım. doksan para geldi abi, mükemmel ya, mükemmel. Epey bir büyüdüğümüzü düşünüyorum ve ay çok büyümüşüz daha. Güzel olmuşuz, güzel güzel, temiz temiz. Şu şeker dünyasına falan gitmek istiyorum. Bunlar neymiş tam olarak bilmiyorum dostlarım. Hızlı bir şekilde şu şeker dünyasına doğru gidelim. Aa beş rebirth istiyor bizden. Şu Mars'a doğru gidelim. Mars ne istiyormuş dostlarım? Ee, bu da üç rebirth istiyor. Abi siz niye bu kadar fazla şey istiyorsunuz ki ya? Dostlarım şu anda bu kaydı yaklaşık bir gün sonra alıyorum. Gerçekten video yetiştirmek benim için çok zor bir hale geldi. Ve gerçekten ama gerçekten video çekmek bana artık zulüm gibi geldi. Çünkü hem oruç tutuyorum hem okula gidiyorum. Gerçekten bunların ikisi bir anda o kadar fazla zor oluyor ki. Fakat sizlere şu anlık gelişmeleri söylemek için bu kaydı açtım dostlarım. Ben epey bir A F K bıraktım ve epey de bir para kastım dostlarım. Ve abicim sen nesin, koskocaman bir şeysin de ben seni alırım la. Vallahi alırım ben seni. Biraz kasılayım, ben seni alırım. Çünkü arkadaşlar epey fazla şey açtım ve epey de fazla geliştim ben. Abi bu adam ne böyle ya? Büyük bebek. Aras. Aras ne yapıyorsun? Aras git. Aras git. Acaba takipçi mi bunlar? Sal sılı. <laughs> Acaba takipçi mi bilmiyorum. Neyse. Hızlı bir şekilde kaçın kaçın Kasılmaya devam edeyim dostlarım ve sizlere de ufak bir duyuru yapmak istiyorum. Arada Twitch yayınları açıyoruz, haberiniz olsun. Sizler de Twitch yayınlarımıza gelmek için hızlı bir şekilde bizim e, şu an tam ekrana çıkan Twitch adresimizden e, yayınlarımıza gelebilirsiniz. Şu beş binlik hatslardan bir tane açmak istiyorum ben. Bakalım bunlar gerçekten güzel mi değil mi? Hızlı bir şekilde açtık bir tane. Küçük bebek mi ne çıktı bu? American Cowboy çıktı gençler. Hızlı bir şekilde bakalım American Cowboy ne kadar güçlü. Bakalım neymiş American Cowboy'u. on sekizlik bir gücü var American Cowboy'un. Şunu çıkarıp bir American Cowboy'unu takmak istiyorum. Şu anda acayip iyi oldu. Daha doğrusu kendimi kaybediyorum. O kadar da iyi olmadı ama yani kendimi kandırıyorum. Neyse. Dostlarım bu videomuzda böyle olsun. Bu videoyu hızlı bir şekilde yarına yetiştirmem lazım çünkü. Sizler de umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kısa bir video oldu biliyorum, kusura bakmayın. Tekrar diyorum, kanalımıza abone olup videomuza like atar ve Twitch yayınlarımıza gelmek için Twitch adresimizi takip ederseniz çok ama çok sevinirim. Bay bay dostlarım.